Piyade Teğmen Burhan Sönmez, Şırnak'ın Silopi ilçesinde Habur Çayı Irak sınır hattında teslim olacak teröristleri kararlaştırılan bölgeye sevk etmek için girdiği Habur Çayı'nda akıntıya kapıldı. Hastaneye kaldırılan Sönmez, doktorların bütün müdahalesine rağmen maalesef kurtarılamayarak şehit oldu. Şehit Sönmez'in cenazesi Şırnak'ta düzenlenen törenin ardından askeri uçakla memleketi Kayseri'ye getirildi. Şehit Sönmez'in cenazesi ilk olarak helallik için Melikgazi ilçesi Osmanlı Mahallesi'nde bulunan baba ocağına götürüldü. Burada şehidin yakınları gözyaşı döktü, dua edildi. Helallik alınmasının ardından cenaze tören için Kalemkırdı Camii'ne getirildi. Cenazeye Vali Şehmus Günaydın, Tarım ve Orman Bakanı Yardımcısı Mustafa Aksu, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Aziz Adalı, ilçe belediye başkanları, siyasi partilerin temsilcileri, daire müdürleri ve 2,5 yıllık eşi Tuğba Sönmez ailesi ve vatandaşlar katıldı. Cenaze namazı öncesi Mehmet Hatice Sönmez çifti şehit oğullarının tabutuna sarılarak ağladı. Tuğba Sönmez şehit eşinin fotoğrafını taşıyarak gözyaşı döktü. Tuğba Sönmez, Allah senden razı olsun. Ben eşi olarak razı oldum. Hep razıyım. Hakkım binlerce kez helal olsun. Beni bir gün bile pişman etmedi dedi. Şehidin kız kardeşi Mualla Sönmez de ağabeyinin kefeni elinde taşıdı. Kılınan cenaze namazının ardından şehit Sönmez Kartal şehitliğinde toprağa verildi. Mekanı cennet olsun.